Şimdi bazı fotoğraf düzenleme uygulamaları var. Bunlar bizim belirlediklerimiz. Siz de kendi uygulamalarınızdan bahsedebilirsiniz. Dik ışığı istemiyoruz. Dik ışık bizim ürünümüzü bozabilir. O yüzden ne yapacağız? Işığı yumuşatacağız. Işığın gücünü biraz kıracağız. Işığı kontrol edeceğiz. Hassas fotoğraflar çekeceğiz. E, kaymasını istemiyoruz ama tripod da pahalı. Çok basit bir yolu var. Önümüzde karton bardaklar var. Tamam. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Telefonumuzun oturması için bir yuva oluşturacağız. Bu bizim telefonumuzu sabitleştirecek. Bu küçük bir bardak. Bununla biraz sıkıntı olabilir ama aynen bu şekilde. Sizden biraz bükmenizi isteyeceğim. Yani o kırık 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 şeyler olmaz. Çok değil, açamayız. Aynen tamamına sarıyoruz. E şimdi ne yapacaktık? Bu ne işimize yarıyor? Tekrardan anlatıyorum. Bu bizim fonumuz, arka fonumuz. Biz bunu ürünlerimizin arkasına koyacağız. Burada neden bunu yapıyoruz? Hani dedim ya, derinlik algısı bizler için çok önemli. Aslında o kavis bize sonsuzluğu gösterecek. Mesela şu an gömleğiniz mi? Örnek veriyorum. Bu tip bir fon kağıt buldunuz, desen buldunuz. Eğer burada bu desenin de arkada size güzel bir e, kalite sağlayacağını düşünüyorsanız veyahut da ürününüzün önüne geçmeyeceğini düşünüyorsanız bunu da kullanabilirsiniz.